Mi var?
Olsa çalışacaksın mı?
Yavrum sen bugün neden iş aramaya çıkmadım diye böyleysen hatırlatayım, bugün pazar.
Şükür savaşta değiliz Hayati. Bir takım iş yerleri açık olabilir. Ama senin içinde o iş bulma hırsı olmadığı için.
Kahvaltı yapmıyor muyuz ya?
Kahvaltılar genelde sabah yapılır. Zira öğle saatlerindeyiz.
İyi, ben de hilafetin oraya gidiyorum.
Bence gitme.
Niye?
Çünkü abin aradı. Bize uğrayacakmış. Hala uyuduğunu söyleyince gevrek gevrek güldü.
İyi de ben hala neden gitmemem gerektiğini anlamadım.
Sen de evde ol işte. Tek başına kafam çekmez şimdi abini.
Lan sen ne nankör bir kadın oldun. Şimdi nankör oldun. Adam zor zamanlarımızda hep arkamızdaydı.
Ben de onu diyorum Hayati. Hiç ön tarafa geçip sıkıntılarımız nedir diye bakmadı. Hep arkamızdaydı.
Kızım, kıble ne taraftı?
Anneciğim böylemesine.
Annenin kalp pillerinin sponsoru abim, hatırlatırım.
Eminim ölse de masraftan kurtulsak diye dua ediyordur o.
Tövbe ya Rabbi, tövbe estağfurullah ya.
Nereye gidiyorsun?
Sıçacağım.
Oturarak yap.
Nerede bizim işe yaramaz? Hala uyuyor mu ya?
Yok abi, tuvalette uyandı.
Rahmetli babam hep bunun için ne derdi biliyor musun? Dünyaya yemeye, içmeye, osurup sıçmaya gelmiş. Çok <laughs> affedersin. Olacak. Haber verseydiniz onlar bulurdu.
Hocalara mı okutmadı?
Ne diyorsun?
Ve kedünle düğüne keferuna yüzük öyle kem yepsaniyim lemme müzikle ve kuluna innele mecnun.
Sara nöbeti geçirdim abi resmen ya. Nefes alamadım.
Hı, içimden nazar aktı demiyor da. Hangi hocaya gittiysek ikimizde de nazar varmış Bekir abi.
Gözünü seveyim saniye ya. Cep delik, cepken delik. Nerenizde nazar olacak sizin be? Yahu ben nazar olsam sizin varlığınızdan bile bir haber olurum şerefsizim ya. <laughs> Yani efendim söyle, kim size böyle imrenecek de ne bileyim böyle nazar edecek. Haksız mıyım?
Haklısın abi.
Ya. Peki Hayati oğlum. Ekstra bir uğraşın var mı?
Nasıl abi? Anlayamadım.
İçin çabalasana. Hiç olmadı git karına iş bağla.
İş? Karı? Benim karı. Pardon? Ne diyorsun sen be? Anlayamadım abi.
Milletin ağzına karını niye sakız yapıyorsun oğlum? Sen hiç bak bak Hayati'nin karısı mahalle apartmanlarından temizlik yapıyor dedirtmeye utanmıyor musun?
Hayır.
Seni bu godoş dürüstlüğünden ötürü tebrik eder, bu masadan kalkar giderim.
Abi tamam anlat ya. Tamam dinliyorum. Dinliyorum valla.
Bak, insan gider bir rezidans yönetimiyle konuşur. Der ki benim bir karım var. Böyle binayı yalar yutar, ışıl ışıl yapar der. Bir şey der ya. Kurtar karını mahalle apartmanlarından. Sınıf atla.
Dediklerimi unutma. Yok ileri görüşlülükmüş. Yok mini vaşak, inivasak. Neydi onun adı?
Innovation.
Tamam, zaten adını da söyleyemiyorum. Girdin oğlunun kafasına. Nasıl bozduysan öyle düzelt.
Ama abi.
Tam.
Abi ben...
Nokta.
Ayten, Ayten kız beklesene. Nereye böyle?
Sinem Hanım programa çıkacak da ben de onu asist edeceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Yine bizim Komokolan'ın yarışmasına kafayı taktınız değil mi?
Ben değil ya.
Ha.
Bayram abi taktı. Benim kafama taktığım yegane şey sensin.
Ne diyorsun? Çok tatlısın. Sen bana söylesene bakalım Bayram abinin gerçek derdini. Altına çiş yaptığı zamandan beri tanırım onu. Hiçbir şey için bu kadar koşturduğunu görmedim.
Boş ver onu ya.
Sinem Hanım'a kafayı taktı değil mi? Aslında rica etse belki de bir yardımım dokunurdu.
Ya boş ver onu diyorum. Ne zamandır böyle oturup iki lafın belini kıramadık seninle.
Ay o biraz zor canım ya. İşler çok yoğun.
Canım? Senin canım diyen dillerini yerim ben be.
Manyak. Çok mu beğeniyorsun beni?
Çok.
Çok mu aşıksın bana?
Hem de nasıl?
Ne istesem yapar mısın?
Yaparım tabii.
İyi çekil yolumdan, geç kalıyorum.
Bir kere de hor görmesen şöyle çıksak bir yemeğe. Olmaz mı?
O biraz zor canım ya.
Sebep?
Sebep? Paran yok, işin yok, gücün yok. Çıksak iki tane simit yeriz. O da şu saatten sonra bana uymaz tatlım.
Ha her şey para yani.
Aslında hoş çocuksun. Ama mantık denen bir şey var Talha'cığım. Kapış? Görüşürüz tatlım. Esen kal.
Ha kapış kapış. Anladım ben onu.
Ya millet nasıl yapıyor bu işi ya? Hayır birileri bir yerde yapıyor yani. Ben niye yapamıyorum? Börtü böcek bir şey mi koysam ne yapsam? Lan dede senin de alacağın olsun. Madem alamıyorum sevdiğimi. Ben de